Bugünkü dersimizde sayı doğrusunda gösterilen bir kesrin hangi kesir olduğunu anlamaya çalışacağız. Bu şekilde bir etkinlik kağıdı hazırladık. Evet, etkinlik kağıdımızın ilk sorusuna bakalım. Buradaki kesir sayısını nasıl yazacağımızı öğrenelim. Evet, daha önce de anlattığımız gibi sayı doğrusu üzerinde her iki rakam arası bir pastayı gösteriyordu. Bu durumda ben önce bu kesir için kaç pasta almışım onu bir göreyim. Evet, sıfır ile bir arası bir pasta almışım. bir ile iki arası bir pasta almışım. iki ile üç arası bir pasta almışım. Ve üç ile dört arası içinde bir pasta almışım. Gördüğünüz gibi bu kesir için dört pasta almışım. Pastaları kaç parçaya bölmüşüm sayalım. Birinci pasta bir, iki, üç parça ve diğerleri de öyle üç parçaya bölmüşüm. Evet, pastaları üç parçaya bölmüşüm. Yani kesrimizin altındaki payda sayısı, paydaya gelecek sayıyı bulmuş oldum böylece. Şimdi bu dilimlerden kaç tanesini yemişim onu görelim. üç parçaya böldüğüm pastayı bitirmişim. üç dilimini de yemişim. Bundan da üç dilim daha yemişim. üç dilim de buradan yemişim. Bunu da üç parçaya bölmüşüm ama bunun üç dilimini yememişim. Buradan sadece iki dilim yemişim. Evet, böylece toplamda bu dört pastadan kaç dilim yemişim? üç, üç daha altı, altı, üç daha dokuz, dokuz, iki daha on bir dilim yemişim. O zaman buraya yazıyorum. Kesrimiz gördüğünüz gibi ortaya çıktı. üçte on bir kesri neredeymiş? üç ile dört arasında dörde daha yakın bir yerdeymiş. Evet, şimdi ikinci kesrimizi bulalım. Kaç pasta almışım bu kesri göstermek için? iki pasta almışım gördüğünüz gibi. Peki bu pastaları kaç parçaya bölmüşüm? Hemen sayıyorum. Bu birinci pastayı bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya bölmüşüm. Tabi diğeri de altı parçaya bölünmüş. Demek ki kesrimizin paydası altıymış. Peki bu pastalardan kaç dilim yemişim? İlk pastayı altı parçaya bölmüşüm. altı dilimini de yemişim. İkinci pastayı da yine altı parçaya bölmüşüm ama bunun altısını birden yememişim. Buradan kaç dilim yemişim? Bunu da sayacağım. bir, iki, üç, dört dilim yemişim. Evet, demek ki altı parçaya böldüğüm pastanın buradan dördünü yemişim. Böylece toplamda kaç dilim yemişim? Birinci pastadan altı dilim, ikinci pastadan dört dilim, altı, dört daha on dilim yemişim. Ve böylece paya gelecek sayıyı da bulmuş oldum. Kesrim altıda on kesriymiş. Bu kesrin yeri neresiymiş? bir ile iki arasında ikiye daha yakın bir yerdeymiş. Evet, şimdi üçüncü kesrimizi yine bulalım.
Önce ben yine kaç pasta almışım ona bakıyorum. Bir pasta almışım. Buradan ikinci pastayı, üçüncü pastayı, dördüncü pastayı da almışım. Çocuklar bu pastaların kaç tane alındığını nasıl anladığımı bir daha anlatayım. Her rakam arası bir pasta. Taralı alanları tamamen e, almak zorundayım. Burada taralı alan yok gördüğünüz gibi. Bunu almıyorum ama burada var taralı alan. Dolayısıyla bu, bu pastayı da aldım. Evet, buraya yazacağımız kesir demek ki e, dört pastayla ifade ediliyormuş. Peki pastalarımız kaç parçaya bölünmüş? Bu iki parçaya bölünmüş. Dolayısıyla hepsi iki parçaya bölünmüş. Yani bu e, yazacağım kesirin paydası ikiymiş. Peki bu iki, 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 iki dilimlediğim e, pastalardan kaç dilim yemişim toplamda? Bunu iki parçaya bölüp iki dilim yemişim. Bunu iki parçaya bölüp iki dilimini bitirmişim. Bunu iki parçaya bölüp iki dilimini de bitirmişim. Bunu iki parçaya bölüp sadece bir dilimini bitirmişim. E, dolayısıyla toplamda iki, iki daha dört, dört, iki daha altı, altı, bir daha yedi dilim yemişim. Kesrimiz ikide yedi kesriymiş. ikide yedi kesrinin yeri üç ile dört arasında ve tam ortada imiş. Evet, diğer pas, kesrimizi bulalım. Bunun, bu kesir için kaç pasta almışım? bir, iki, üç pasta almışım. Peki pastalarımı kaç parçaya bölmüşüm? Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş parçaya bölmüşüm. Hepsini beş parçaya bölmüşüm. Peki bu beş parçadan kaçar tane yemişim? Onu da sayalım. Birinci pastanın beş diliminin beşini de yemişim. İkinci pastanın beş diliminin yine beşini de bitirmişim. Üçüncü pastanın beş dilimden sadece iki tanesini yemişim. En baştan beri yediğim dilimleri sayarsam beş bu beş daha on, on iki daha on iki dilim yemişim. Pastaları beş parçaya bölmüştüm. Böylece kesrimizi bulmuş olduk. beşte on iki kesriymiş bu kesir. Bu kesirin yeri neresi diye sorarsak iki ile üç arasında, ikiye daha yakın bir yerde diye cevap vereceğiz.